Merhaba arkadaşlar, Burak Minecraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Yeni serimiz Modlu Minecraft'ın ilk bölümüne başlıyoruz. Batuhan'a rica ettim, sağ olsun bizim Minecraft TV ekibinde. Batuhan bana çok güzel bir mod paketi hazırladı. Onunla beraber daha doğrusu modlara şöyle bir baktım ben de, bir güzel olduğunu gördükten sonra bu mod paketine başlıyoruz. Bakalım modlu Survival serisi yapacağımı söylemiştim daha önce. İlerleyen bir tarihte. Ben de artık başladım hayırlısıyla. Şimdi bir sürü mod var içinde. Bayağı bir mod var ama böyle daha çok eğlenceli modları kurdurdum ben. Çünkü öyle çok... La kafasında bu var. Kafasında o, bundan bunu alacağım ben. Böyle güzel güzel modlar var. Yani eğlenceli modlar var. Koyuna falan dönüşebiliyorum. Bakın hatta dönüşeceğim şimdi, bir dakika dur. Heh. Dur. Koyun alacağım ya. Dur dur, koyun alacağım dur. Nasıl oldu lan? Şöyle heh. Beyler. Beyler. Beyler koyun oldum ya. <laughs> Yani böyle abuk sabuk modlar var. Çok garip garip modlar var. Böyle güzel güzel eğleneceğiz inşallah. F5'e bastık. Heh, bir dakika, şimdi buradan geri dönmek için de şöyle mi yapıyorduk? Nasıl yapıyorduk? Ha, şuna basacağım. Anam kafasında link var ya. Kafasındaki link bunun. Hem de kılıcı kalkanı bile var. Kardeşim nasılsın, iyisin? Arkadaşlar harbiden çok fazla mod var. Bayağı bir mod var. Bir de H'ye basınca demin ben öldürmüştüm ya, bak bunu kafama böyle giyebiliyorum. Ne kadar manyakça değil mi? Böyle çok acayip şeyler kurdurduk oyuna. Harbiden güzel oldu. Ejderhaya binme modu bile var. Bunun kafasında da bundan var. Tavşan çıkıyor ya şapkadan. Selamünaleyküm dayı, nasılsın, iyisin? Bir sürü mod var. Dediğim gibi bir 38 tane falan mod var içinde mod paketinin. Umarım güzel geçer bu serimiz. Bu kapıların açılması da daha güzel olmuş galiba. Dediğim gibi böyle bir seriye başla. Anam anam. Kardeşim gidin buradan ya. Gidin vallahi ayıp ediyorsunuz. Oha oğlum akım geliyor, ne oluyor lan? Oo, yalnız oyunun başında öleceğiz gibime geliyor. Allah kaçalım da bunlardan kurtulamam herhalde ya. Neyse işte bayağı güzel bir seri olacağını düşünüyorum. Bakalım hayırlı uğurlu olsun. Neyse iyi kurtuldum, tamam. Şimdi bir gidelim ağaç keselim. Kuleler var, kaleler var, bilmem neler var. Bir sürü şey var. İnşallah güzel olacak. Bundan da güzel bir sezon çıkar diye düşünüyorum. Bu arada Hexxit'in ikinci sezonunu bitirdik arkadaşlar. Üçüncü sezon başlayacak. Açıkçası ikinci sezonu biraz daha uzun tutmak istiyordum ama hani belli bir yerden sonra baydı beni. Üçüncü sezon Hexxit ne zaman gelir bilmiyorum. Ama modlu Minecraft biraz uzun sürecektir herhalde diye tahmin ediyorum, bakalım. Birçok mod var çünkü içerisinde. Asıl benim en sevdiğim bomba modu size göstereyim mi? Göstereyim mi abi? Yani bunu özellikle Batu'ya söyledim. Nerede? Ve... Da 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 dan! Bir sürü kahraman modu var ha beyler. Bunların hepsi olabiliyorsunuz. Çok güzel şeyler var bunlarla alakalı. Spider-Man ağ falan atıyor işte. Wolverine'in pençeleri falan çıkıyor. Bunların hepsini yapacağız. Çok eğlenceli olacağını düşünüyorum. Acaba böyle acayip şeyler de var. Bir sürü şey var. Neredeyse hiçbirini bilmiyorum. Birlikte öğreneceğiz. Batu da yardımcı olacaktır bana. Ona da soracağım. Böyle güzel bir şeyler yapacağız. Ama öncelikle bir ev yapalım kendimize de biz.
Çünkü çok sıkıntı çekebiliriz. Evimizi bir yapalım bakalım. Neyse serimiz hayırlı uğurlu olsun dediğim gibi. Bayağı bir şey var modda. Ekleme yapabilir miyiz bilmiyorum. Belki ekleme de yapabiliyoruzdur da. Hani World'ü yeniden oluşturma gibi bir durum yoksa eğer eklemelerde yaparız diye tahmin ediyorum. Aslında size şu modlardan bir tanesinin şu flash'ı falan göstermek istiyorum ama. Aslında game moda geçip bir kere alıversem mi? Ha? Bir kere aslında. Yani onlardan bir tanesini seçme hakkım olsun mu? Bir tanesini, çünkü cidden çok güzel ya. Cidden çok güzel mod. O kahramanlık paketi harbiden çok güzel. Bir de görünüş ve özellik açısından bence internetteki en iyi kahramanlık paketlerinden bir tanesi. Çünkü diğerlerinin hem görünüşü kötü hem de özellikleri tırto biraz. Bunda ikisi de var. Yani bunda ikisi de var. Hem özellikleri iyi hem görünümler bayağı iyi. Bayağı güzel olacağını düşünüyorum. Şu sağdaki points ne onu bilmiyorum ama onun konuda hiçbir fikrim yok. Şu Y'ye basınca da böyle bir şeyler çıkıyor. Bu galiba XP arttırdıkça bunlarla alakalı şeyler oluyor beyler. Böyle çok acayip şeyler var modda. Bu arada ejderhaya biniliyor. Hatta ejderha yetiştiriliyor. Yani ejderha doğduktan sonra işte bebek oluyor, büyüyor falan filan. Öyle bir mod da kurduk. Bayağı güzel olacağını düşünüyorum ben. Bakalım neler olacak. Neyse şimdi şunları kıralım da. Büyük ihtimalle 20'şer dakikalık falan olacak videolar. Çünkü Minecraft dediğim gibi çok uzun süre oynayınca bayıyor. O yüzden 20'şer dakikalık olacağını tahmin ediyorum. Aslında o köyün oraya da yerleşebilirim ha. Ne güzel mis gibi köy yani. Değil mi? Onun yanına bir yere böyle. Hatta oradaki evleri mi alsam? He, yağmalayayım mı lan köylerinizi? He. Lan he. Şöyle o tarafa doğru biraz gidelim de. Kafamdaki duruyor mu da? Dur. Kafama giyeceğim onu abi. He, duruyormuş kafamda, dur. <laughs> Ya ne kadar manyak gözüküyor. Ya tipe bak ya. Neyse abi dur gidelim şuraya. Bu arada keşke domuzlar kesseydik ya. Karnım biraz değil, bayağı aç. Neyse. Bu arada bu map'teki yerleri ben işaretlemedim. Kendi kendine işaretlenmiş arkadaşlar. Şöyle 3 tane işaretlenmiş yer var görüyorsunuz. Bunları ben işaretlemedim. Bu arada buralarda niye böyle gözüküyor bunu da bilmiyorum. Yani garip. Neyse. Şurada bir tane yaşlı bir... Ha yaşlı değil, kask varmış kafasında ya. Şimdi bu dayılar iyi de hoş da. Bu burada ne yapıyor? Dur bakayım lan bunun evinin içine. Dur evini gasp edeceğim. Butcher mı? Kasap mısın sen? Ya abi giremiyorum. Ayrıca şu kulelerden de var beyler. Şu da var yani, onun da altı vardı galiba. Biraz kontrol ettim dediğim gibi daha önce bir kere bir world daha oluşturup. Güzel güzel şeyler var ya. Şuraya bir yere yerleşmek benim için daha uygun olacaktır diye düşünüyorum. Şu hem kaleyi fethetmemiz açısından. Neyse tamam.
Heh. Neyse şuraya yapıverelim ya. Zalimin şu da galiba kahramanlarla alakalı bir şey. Bu ne bilmiyorum. Bir sürü mod var dediğim gibi. Şunu şuraya koyalım. Pardon. Heh. İyi, tamam. Heh. Tamam. Şunu değil de şuradan yapalım. Ne oluyor lan dışarıda? Bir ses geldi, duydunuz mu? Belki duymuşsunuzdur. Bu arada daha Isparta'ya dönmedim arkadaşlar, biliyorsunuz. Dönünce de devam edecek ama Minecraft. Zaten çok yoğun talebiniz var. Açıkçası hani ne yapsam ne etsem diye bayağı bir düşündüğüm için uzun süre çekmedim. Uzun süre dediğimde herhalde bir 5 gün falan çekmedim yani Hexxit'i. Çünkü hani Hexxit'i oynasam artık sıkıldım yani. Yapacak bir şey bulamıyorum pek. İşte End'e gidip Dragon'ı kesecektik, bitecekti. Onunla da uğraşmak istemedim. O yüzden biraz modlu takılayım diyorum. Yani eğlenceli modlarla. Belki ilerleyen günlerde şu mod tanıtımı olayını da yapabilirim. Hani onunla alakalı çünkü istek de gelmişti. İşte mod tanıt, mod tanıtım yap falan filan gibisinden. Onları da belki yapabiliriz. Tamam. İyi ya, bayağı bir kestik de bize et lazım abi. Oradaki domuzları niye manyak gibi kesmediysem ben. Neyse ya dur. Dur şuraya yapayım diyeceğim ama biraz daha kontrol edeyim şuraları. Yok gibi ya. Hiçbir hayvan yok ulan. Allah Allah. Aha ileride at bulduk. İyi dur, atın olduğu yerlere gideyim ben. O nasıl bir şey lan öyle? Böyle kafasında bunun neye çıkmış ya? Kafasında devre var abi. Bu nasıl bir tiptir ya? Ha? Şu tipe bak lan ha. Dur şunu bir... Ha. Tamam artık buna da dönüşebiliyoruz beyler. İyi, onu kafasındaki şeyi aldım. Dur bakayım nasıl bir şey. Vay anasını arkadaş, kafamda devre var ya. <laughs> Kafamda devre var abi. Baksana ne kadar saçma sapan gözüküyor. Şuna bak. Kafamda ne devresi var ya. Neyse şu atların yanına şöyle ilişeyim de ben. Buraya düzlük bir alana şöyle yerleşelim. Aslında çok düzlük olması da gerekmiyor ya. Yani şöyle biraz şey de yapabiliriz. Oh canım ne gitti be. Tamam, şurası benim için şimdilik iyidir. Şuraya bir küçük ev yapalım. Sonra buradaki evi bayağı bir büyütmeyi düşünüyorum. Hatta şu denizle alakalı çok güzel çalışmalar yapabiliriz buradaki eve. Ha. Tamam, şurayı şöyle temizledik güzelce.
Tamam. Şunu bir dönüştürelim. Tamamdır. Şöyle yapalım. Hı. Pardon. Pardon. Canım da çok gitti ya. Keşke o domuzları öldürseydim. Niyeyse konuşurken domuzları öldürmek aklıma gelmedi abi. Heh. Tamam ulan, daha canımı götürme etti ya. Hı. Bu arada oyunun zorluğu normalde. Çok zor yapmayı düşünmüyorum arkadaşlar. Zaten hani farklı modlar falan filan var ya. Şunu da koyalım. Bu arada Şubat'ın 9'u olmadan Isparta'ya dönmüş olacağım. Hani ne zaman geleceksin, eski seriler ne zaman gelecek diyen arkadaşlar için. Şubat'ın 9'u olmadan geleceğim. O zaman eski seriler devam etmeye devam edecek işte. Devam etmeye devam edecek. Bu ne manyakça bir cümle ya. Tamam abi. Şunu da şuraya koyalım. Heh. Tamam. Şöyle yapalım şurayı. Ya öf. Heh. Aslında bunu böyle kendisi mantıken otomatik doldursa çok güzel olurdu. Gerçi onunla alakalı bir mod vardı galiba, değil mi? Böyle koyuyordun, kendi kendine dolduruyordu falan. Şurası da evin girişi olsun. Şöyle yapalım. Heh. Yani böyle yok, böyle yamuk oluyor lan. Ha, şurası girişi olacak aynen. Tamam. Böyle düz. Tamamdır. Evin girişi bu şekilde olsun. Heh. Tamam. Şu aşağıdan biraz kum kasalım. Yün bir tane daha gerekiyor bana. Şurada bayağı bir şey vardı. Koyun vardı. Onlardan halledelim onu da. Orası sakata benziyor abi. Aman yani. Şunları halledeyim. Oo, şurada bir sürü domuz varmış ya la. Görmediydim ben onları. Gerçi şu elinde kılıçla geziyor yani. Her an sanki la gel buraya indireyim kafana dermiş gibi biraz tırsmıyor da değilim o oradaki çiftçiden. Şunları da alıp ekmek yapabiliriz aslında da. Dur ben şuradaki dayılarla uğraşayım. Ay, ah, tamam. Yalnız bunlar demesin sen misin bizim çitimizi mitimizi kıran diye bana dalmasınlar. Yani öyle bir talepleri yok galiba. Gelin lan. Bu arada oyunun sesi çok mu kısık, bana mı öyle geliyor? Music and Sounds. Ha, bayağı bir kısıkmış ya. Şöyle açalım. Tamam. Bayağı bir kısıkmış.
Ölün lan. Aha, içinden acayip bir şey düştü he. Bilmiyorum ne düştü. Ha, points düştü galiba. Dur bakayım şu Y'ye basayım. Bununla alakalı bir şey değil herhalde. Bunlar nasıl yapacağız ki ya? Bunlar acayip şeyler ha. Neyse. Şuradan gidelim. Şurada bir örümcek var, o bana geçirir gibime geliyor ama vallahi de geliyor. Abi bak, orada kocaman kocaman adamlar var. Onlarla uğraş. Allah rızası için benimle uğraşma ya. Allah'ın adını verdik ya. Yürü git ya. Tamam, böyle yaklaştırmazsam sıkıntı yok. Hadi. Git. Heh, tamam gitti. Acaba ben bunlara dönüşünce bunlar bana saldırmamazlık gibi bir şey yaparlar mı? He? Gerçi şu an deneyemem onu, canım çok az ya. Daha doğrusu canım yok. Yani vurdum mu tek yiyeceğim. Oo, şu tarafa bak. Oo, buradan iskelet sesleri geliyor. Bunlar beni her an indirebilir ya. Abi ben dur şimdilik. Şurayı şöyle hızlıca kapatayım da. Allah. Aha, zombi var valla. Gelme lan. Abi ben öleceğim gibime geliyor ya. Ben en iyisi bu gecelik bir tane köylünün evinde kalayım dur. Köylünün evine gideyim de. Bu gecelik orada kalayım ya. Evi daha yapamadık ya. Çok vakit kaybettik sabah konuşayım derken ya. Neyse, iskelet bana vurmazsa bir şey yok. Zaten şurada yakın bir yerde spawn oldum. Buraya geri gelirim de. Elimde de çok öyle aman aman bir eşya yok açıkçası. Zombinin, ama zombinin diyorum. Şunun evine atayım yatağa, oturayım abi ya. Allah, orada birinin şeyini kapısına vuruyorlar. Oo, iskeleti gördünüz mü? Hayır, hayır, hayır! Neyse canım, yakınmışız. Hatta ölmem daha karlı oldu ya. Çok yakınmışım hatta. Neyse neyse, problem yok. Da ne berbat bir başlangıç yaptık arkadaş ya. Adamın kapısına vurup vurup duruyorsunuz ya. Adam mısınız, delikanlı mısınız ya? Bir tane cengaver diyor ki şu köyü bir koruyan. Bu köyü bundan sonra kendi köyüm ilan ediyorum. Bu köyü bundan sonra ben koruyacağım ya. Sen nereden uçtun da geldin öyle be? Ha? Öl. Bak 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 ne biçim atlıyor şerefsizin çocuğuna bak. Oo, bunlar çok problem ya. Biz burada başı tuttuk valla. Oha, creeper var orada. Oh. Suya uçurdular beni. Oğlum bildiğin baskın yedik ya. Aa, baskın basanındır. Ha. Aman ya, bu neydi böyle ya? Neyse, yünüm var en azından da. Buraya gelebildim. Dur buraya üstten. Anam anam, tamam bizdensin sen değil mi? Ha? Dur üst kata çıkayım ya. Alt kattan olur ne olmaz. Buraya gelemez bu salağın çocukları.
Ulan oyunun daha başında yaşadığımız aksiyona bak. Daha bir tane yünüm yok. Ay anasının ya. O zaman savaş başlasın arkadaş ya. Savaş başlasın ya. Yeminimi bozdum ulan. Gerçi canım da yok ama. Gel ulan. Gel. He. He. Ölün lan. Heh, biri gitti. Oğlum sabaha kadar biz ne yapacağız burada ya? Oo. Kapıların kapanma animasyonu çok güzel ya. Heh, heh, heh. Tamam. Tamam, hedefime ulaştım ben. Oradan bir tane yün çıkardık anasını. Heh. Hemen sabah olsun. Ulan oyunun başında daha yaşadığım aksiyona bak ya. Hayda, onlar buraya yakın olunca olmuyor muydu? Ananın anası. İçeri girmiş yavşan çocuğu çünkü. Heh, bu da gitti. Heh, o da gitti. Şimdi herhalde uyuyabilirim gibime geliyor. Deneyelim. Abi daha ne yapayım ya? Çatıda mı var acaba? Bir dakika lan, acaba elime şey gelecek mi? Dur. Şuradan şu tuştu değil mi? Aynen. Heh. Ha, böyle yaparsan yanar diyor, öyle mi? Vay, bunların özellikleri de var galiba. Dur dönüşelim. Ha, bayağı oldum ben. Bana dalacaklar mı acaba? Dur bakayım dalıyorlar mı? Sizdenim lan ben. Anam dalıyorlar valla. Oho, bunu hem kafasındaki adamı alırım, dur. Sabah sabah yaşadığım aksiyona bak ya. İlk bölümde böyle aksiyon mu olur ya? İlk bölümün cunublu anasını ya. Lanetli bir bölüm oldu bu ya. Resmen lanetli ya. Heh. Tamam, dünyanın adamını öldürdük artık, yeter, uyuyayım artık ya. Dur, ben de henüz dönüşemiyorum değil mi şu an? Normal insan olmam lazım. Şöyle de olabiliyorduk galiba, bir saniye. Heh. Tamam, normal insan oldum. Ya yine mi be? Neredesiniz lan? Oo, iki tane, üç tane Enderman. Anasının. Aa. Ya zombi mi oldun sen? Abi harbiden lanet ettim ama. Harbiden lanet ettim ha. Bu nedir ya? Neyse, sabah olmuş Allah'tan da. Dur gideyim şuradan eşyalarımı alayım bari ya. Bu ne ya, başıma gelen gelene ya. Oha, onun içinden kaç kişi çıktı?
Dur lan, bu ne? Oo! Aa, gördünüz mü? Birden süper kahramanın şeyi geldi bana. Maskesini takınca arkasına şey de çıkıyormuş ya. Oo, arkamda şey sopam da var. Deathstroke'un şeyi oldu. Maskesini taktım. Vay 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 vay. Demek ki onların içinden çıkıyor bunlar ha. Onları nereden buluyoruz? Ha, demek ki yaratıklardan düşüyor bunlar. Vay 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 vay. Dur şunu bir çıkarayım şöyle. Nasıl çıkıyor? Şöyle. Heh. Maskem var da oradan saçları fışkırıyor. Ölün lan godoşlar. O da kılıcımı almış ibnenin çocuğu. Salla benim kılıcı. Abi 3 koldan dalın anasını ya. Dalın, 5 kişi saldırın bana ya. Sabah oldu hala yanmıyor bunlar. Heh, şükür. Demek ki yaratık öldüre öldüre toplayacağız kahramanların şeylerini. Bu nasıl bir başlangıç ya? Lanetli başlangıç ya. Heh. Tamam, bu da öldü. Kılıç mılıç da düşmedi. Neyse, en azından sabah oldu artık. Ya sizin bu köye ne olmuş kardeşim ya? Siz nasıl cünüp insanlarsınız ya? Öl lan sen de. Öl artık be. Şurada da Enderman'ler gitti herhalde değil mi? Aynen. Neyse gideyim, dur şuradaki şeyi alayım. Yatağı alayım yukarıdaki. Sabah sabah yaşadığım aksiyona bak ya. Şunu da al. Bu nedir ya? Böyle bir şey olur mu ya? Kaç yaşında adamım ben kardeşim, bu nedir ya? Bir oradan geliyor, bir buradan geliyor, bir oradan geliyor. Bu nedir? Böyle bir şey var mı ya? Bir video çekelim dedik. Anasını bellediniz orada da kardeşim ya. Allah Allah. Neyse gideyim ben buralardan ya. Vallahi nereden dadandık biz bu köye ya. Ama bu köyü ben koruyacağım ha. Bu köy benim korumam altında ulan bundan sonra. Da biraz gelişince yani. <laughs> Başıma gelmeyen iş kalmadı arkadaş ya. Şöyle koyalım şunu. Şurayı kapatayım elimden geldiğince de. Zaten videoyu bitireceğim şimdi. Vallahi başımıza gelmeyen iş kalmadı ya. Böyle bir cunupluk yok ya. Bu nedir ya? Ben de insanım kardeşim ya. Ayıptır günahtır ya. Neyse şunu kıralım da. Hatta şey yapayım ya, ben bunu tamamlayayım. Burada boşa şey zaman kaybetmeyelim. Ben bunu tamamlayayım arkadaşlar. Zaten yine buradan devam edeceğiz. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, yayınlar. Abone olmayı unutmayın.